Günaydın. Günaydın, günaydın. Yeni gün bana sihri göster. Show me the magic. Evren, bana bugün güzel bir şey göster. Bana sihri göster. Sahide. Show me the magic. Günaydın dostlarım, günaydın. Bugün biraz erken girdim çünkü hızlıca çıkacağım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bugün nostalji olsun dedim. Diğer kartlarımdan çekiyorum. İlk kartlarımdan. Bunlar benim postlarımdı. Böyle karta dönüştürmüştüm. Bu arada ben Sahide ilk defa tanışan dostlarım için günaydın. YouTube ve Instagram'da şu an birlikte olduğum dostlarım. Alan şimdi alan, alan şimdi alan. Alıp kabul edebilen dostlarım için Olasılıklar Senfonisi'ni açıyorum. Günaydın Sedacığım, günaydın Gülsümcüğüm. Günaydın Nesrin. <laughs> Hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım. Enerjileri gönderin. Buradaki hangi kart sizin bir yerde sıkışıklığınız mı var? Bir bakın bakalım. Buradaki hangi kart oraya cevap olur? Günaydın Sevimcim. Buradaki hangi kart orada soru size katkı olur? Çekiyorum. Sen de iyi ki varsın tatlım Pınar'cığım. Eğer para sorun olmasaydı neyi seçerdin? Bir bakın enerjisine. Bu realitede para çalışmıyor, tamam mı? Her şeyi alabiliyorsunuz. Her şey size karşılık beklemeden veriliyor. Öyle olduğunda kaç tane, ben şimdi kendim için konuşayım, bir BF ya da CF'sen kaç tane foundation verirdin? Kaç kişiye seans yapardın? Kaç tane haftada, ayda? Bir bakın enerjisine. Tersine bakalım. Hani para sorunu olmasaydı neyi seçerdin? Günaydın Serpil'cim, günaydın. Para sorunu olmasaydı neyi seçerdin?
Hep önüne parayı mı koyuyorsun? Para senin blokajın, bariyerin mi? Para olmasaydı bir haftada kaç tane seans yapardın? Ya da senin işin her neyse. Ona gider miydin? Ne kadar randevu? Bir de tersine bakalım. Hiç para problemi olmasaydı hangi eğitimleri alırdın? Nerelere giderdin? Bunun açığa çıkardığı her şey, bununla ilgili her şey, gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Gerçekten seçiyor musun? Eğer sen gerçekten moleküllerinle o olmayı seçiyorsan, o sınıfı almayı ya da vermeyi ya da o kadar seansı almayı ya da vermeyi seçiyorsan o zaten senin için olur. Ama sen diyorsan ki işte yok pahalı gelmiyorlar ya da pahalı gitmeyeceğim. O zaman öyle olacak. Seçim yaratır. Neyi seçiyorsun? Sen seçtiğinde para da, evren de, sistem de sana hizmet eder. Seç bakalım. <laughs> Şu an para deyip problem yaptığın ne var? Onu seç. Seçtim de. <laughs> Seç gitsin bakalım ne olacak. Ah. Ben de seçtim. Ben de örneğin kendime göre benim de bariyerlerim var. El lugarda sınıf açmak örneğin. Açabilir miyim falan filan. <laughs> El lugarda sınıf açmayı seçtim. Almayı demiyorum bakın. Açmayı seçtim. <laughs> Seçtim gitti. Abu. <laughs> Bunun için ne gerekir? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç, seçim, sihir, gizem, mucizeler, olasılıklar, güç ve kudret olabilirim? Bunun için neyi algılamalıyım, bilmeliyim, olmalıyım, alıp kabul etmeliyim? Seçim yaratır. Neyi seçiyorsun? Evet dostlar. Dün akşam Kadınlar Salonu vardı. Kaçırdıysanız hiç üzülmeyin. Kayıtları var. Halen gelebilirsiniz. Bir gün öncesi bas vardı. Haftaya gene onlar var. Hafta sonu Antalya'dayım. Hafta içi de Antalya'dayım. Oralardaysanız bir kahve içelim. Bilinçten sohbet için. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bir tane daha çekeyim. Sonra ben kaçar.
Evet. Bugün sesim ne kadar böyle buğulu buğulu değil mi? <laughs> Benim şapşık beden şifalandırıyor işte alanı. <laughs> Bedenim! <laughs> Kendine gel. <laughs> Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Bilinç ekleyerek kaynağına gönderiyorum. Bu kime ait, bu kime ait? Bilinç ekleyerek kaynağına gönderiyorum. Bir soru daha soralım, sonra günümüze devam edelim. Evet. <laughs> Sizin ve bedeninizin gerçekten olduğunuz yürüyen sihrin bedenlenmesi haline gelmenizi reddetmenin değeri nedir? <laughs> Bunu da açığa çıkardı her şey. Gozilyon kez kapıyı iptal edelim mi? Evet. Bu şimdi söyleyeceğim temizleme cümlesi. www.thecracksstatement.com'a gidiyorsunuz ya da bir bar sınıfına gidiyorsunuz. Sizin ve bedeninizin gerçekten olduğunuz. Zaten sen bir sihirsin, sen mucizesin, sen bir taneciksin, biriciksin ve eşsizsin. Bir şey al kabul et. Bir al kabul et şunu. Sizin ve bedeninizin gerçekten olduğunuz yürüyen sihrin bedenlenmesi haline gelmenizi reddetmenin değeri nedir? Burada neye tutunuyoruz? Neyi savunuyoruz? Neden kaçınıyoruz? Orada neler var? Hangi varsayımsal realiteler var? Big Beşler var, tepkisel realiteler var. Pavslar var. Var da var. Hepsini yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet, bunun açığa çıkardığı her şey, buna izin vermeyen her şey. Right now, Kudan Bad, Podam Pokon, Shorts, Pavs and Beyonds. Evet dostlar. Kolaylıkla kalın, neşeyle kalın, ihtişamla kalın. Bugünün soruları böyleydi. Seçiyorsanız Bilinç Rehberlik Atölyesi'nde her zaman için buradayım. Bundan daha iyi nasıl olur? Birlikte neler mümkün? Serpil'cim hoşça kal tatlım. Teşekkür ederim burada olduğun için.